Selam arkadaşlarım. Bu dersimizde konumuz ülkemizde seçimler. Arkadaşlar, ülkemizde genel seçim, erken seçim, ara seçim, Cumhurbaşkanlığı makamının boşalması durumunda seçim nasıl yapılır? Bunları bir bir konuşacağız. Bakın arkadaşlar, basit bir tablomuz var. Ülkemizde seçimler üç parça ayrılır. Bunlar genel seçim dediğimiz milletvekili seçimi. Genel seçim, milletvekili seçimi demek arkadaşlarım. Yerel seçim var arkadaşlar. Belediye, muhtar ya da belediye meclisi gibi birimleri seçiyoruz. Bir de tabii ki ülkemizde Cumhurbaşkanı seçimi de var. Arkadaşlar, genel seçim, milletvekili seçimi beş yılda bir yapılır. Yerel seçim beş yılda bir yapılır. Cumhurbaşkanı seçimi de beş yılda bir yapılır. Bakın arkadaşlarım, genel seçimi kendi içinde ikiye ayırıyoruz. Erken seçim ve ara seçim. K P S S sınavında bunların tanımları da çıktı. Aynen soru şöyleydi. Erken seçimin tanımı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Ara seçimin tanımı hangi seçenekte doğru verilmiştir? O halde cevaplayalım. Erken seçim nedir arkadaşlar? Vaktinden önce yapılan seçime ne denir? Erken seçim denir. Vaktinden önce yapılan seçim. Normalde vakti ne kadar bir süre ifade ediyor? beş. Vaktinden önce yapılan seçim. Ara seçim nedir arkadaşlarım? Sadece boşalan milletvekillikleri için, sadece boşalan yerlerde yapılan seçime ara seçim denir. Değerli arkadaşlar, şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki e, normalde şu an Erzincan'da iki bin yirmi Y S K verilerine göre Erzincan'dan iki tane milletvekili çıkacak arkadaşlar. Diyelim ki bu iki milletvekili de istifa etti. Ya da Allah korusun başlarına bir şey geldi. Arkadaşlar istifa ettiler. Bu ne anlama geliyor? Erzincan'da bir milletvekili kalmadı. Hiçbir milletvekili kalmadı. O zaman sadece Erzincan'da boşalan üyelikler için sadece Erzincan'da yapılan seçime ne denir değerli arkadaşlarım? Ara seçim. Boşalan üyelikler için boşalan yerde yapılan seçime de ara seçim denir. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'de kimler erken seçim kararı alabilir? Sınavlık sorular bunlar. Türkiye'de kimler erken seçim kararı alabilir? Ya Türkiye Büyük Millet Meclisi ya da Cumhurbaşkanı ne kararı alabilir arkadaşlar? Erken seçim kararı alabilir. Bakın, Türkiye Büyük Millet Meclisi dedik. T B M M Başkanı demedik değerli arkadaşlarım. Sorularda uyanık olalım. Y S K demedik. Arkadaşlar Y S K yapamaz. Meclis Başkanı bunu yapamaz. Erken seçim kararını iki kişi ya da iki birim alabilir. Kimler alabilir? Meclis veya Cumhurbaşkanı. Ve meclis erken seçim kararı almak istiyorsa ne kadar bir çoğunlukla bunu yapabilir? Arkadaşlar üye tam sayısının, üye tam sayımız kaç milletvekilini ifade eder? altı yüz. Ne zaman altı yüz olduk? iki bin on yedide.
Üye tam sayısının en az üç bölü beşi kadar milletvekilimiz evet diyecek ve meclis ne kararı alacak arkadaşlar? Erken seçim. Bir daha söylüyorum, altı yüz olan üye tam sayısının en az üç bölü beşi. O da rakamsal olarak kaça denk geliyor? En az üç yüz altmış milletvekili evet diyecek veya Cumhurbaşkanı istediği zaman erken seçim kararı alabilecek. Arkadaşlar demin ifade etmişim ama ikinci kez söylüyorum. Türkiye'de Cumhurbaşkanı seçimi beş, milletvekili seçimi beş, yerel seçim beş yılda bir yapılır. Ve arkadaşlar biliyorsunuz iki bin on yedi kuralıdır. Artık Cumhurbaşkanı ve genel seçim. Genel seçim ne oluyordu? Milletvekili. Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimleri artık bu seçimler birlikte yapılıyor değerli arkadaşlarım. İkinci kağıdımızdan devam edelim. Arkadaşlar erken genel seçimi kimler alabiliyordu? Ya meclis alıyordu. Bu kağıdımızda meclisi konuşacağız. Bir sonraki kağıdımızda da erken seçim kararını Cumhurbaşkanı nasıl alıyor onu konuşacağız. Tekrar ediyorum. İki kişi erken seçim kararı alabilir. Ya Türkiye Büyük Millet Meclisi veya Cumhurbaşkanı erken seçim kararı alabiliyor. Arkadaşlar meclis beş yıl dolmadan, yani yasama dönemi, dönem kaç yıldır arkadaşlar? beş. Meclis bir yasama dönemi yani beş yıl dolmadan, bakın şuraya dikkat. beş yıl dolmadan istediği zaman meclis erken seçim kararı alabiliyormuş. O halde bir kez de şöyle söylemekte fayda var. Hem meclis hem Cumhurbaşkanı ikisi de istediği zaman erken seçim kararı alabiliyor. Herhangi bir süre engeli veya bir koşul ya da bir şart yok değerli arkadaşlar. Dikkat edelim. Ve meclis erken seçim kararı almak istiyorsa, demin vurguladık, bir kez daha tekrar ediyoruz. Meclis erken seçim kararı almak istiyorsa üye tam sayısı olan altı yüzün üye tam sayısının en az üç bölü beşi, yani arkadaşlar en az üç yüz altmış milletvekilinin evet oyu gerekiyor. Ve meclis erken seçim kararı alırsa ne oluyor? Meclis seçimleriyle Cumhurbaşkanı seçimi birlikte ve aynı gün yapılıyor arkadaşlar. Birlikte aynı gün iki seçim yapılıyor. Bu kural ne zaman geldi? iki bin on yedi referandumuyla geldi değerli arkadaşlarım. Eğer meclis erken seçim kararı almışsa ve o arada Cumhurbaşkanı ikinci dönemini yapıyorsa, icra ediyorsa, bakın tekrar ediyorum. Kim erken seçim kararı aldı? Meclis. Meclis erken seçim kararı aldığında Cumhurbaşkanı ikinci dönemini yapıyorsa, yani ikinci beş yılını yapıyorsa, değerli arkadaşlar diyor ki o Cumhurbaşkanı yeniden seçilebilir.
Bakın Cumhurbaşkanı birinci dönemini yaptı. beş yılını yaptı. İkinci dönemini devam ediyordu. Meclis erken seçim kararı aldı. Cumhurbaşkanı ikinci dönemini, ikinci beş yılını devam ediyordu. Meclis erken seçim kararı aldı. O zaman ne oluyor? Cumhurbaşkanı üçüncü kez yani yeniden seçilebiliyor. Ama arkadaşlar ikinci dönemini devam ederken meclis karar alırsa tekrardan yeniden seçilebiliyor değerli arkadaşlarım. Bu bilgi gayet önemliydi. Dikkatinizi çekmeye çalıştım. Arkadaşlar erken genel seçim kararını bir meclis alıyordu. Bir de kim alıyordu arkadaşlarım? Cumhurbaşkanı. Meclis nasıl yapıyordu? İstediği zaman yapabiliyordu meclis. En az üç yüz altmış, üç bölü beş milletvekili gerekiyordu. Ve eğer meclis erken seçim kararı alırsa, o arada Cumhurbaşkanı ikinci dönemini yapıyorsa o Cumhurbaşkanı tekrardan da seçilebiliyor. Şimdi Cumhurbaşkanı'na bakalım. İstediği zaman Cumhurbaşkanı erken seçim kararı alıyor. Bu istediği zaman alma durumu ne zaman gerçekleşti? iki bin on yedi referandumuyla. Ve Cumhurbaşkanı erken seçim kararı alırsa Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanı seçimi birlikte ve aynı gün yapılır. Bakın arkadaşlar, meclis de erken seçim kararı alırsa ikisi beraber aynı gün yeniden seçiliyor. Cumhurbaşkanı da seçim kararı alırsa yine ikisi beraber aynı gün seçiliyor. Tekrar ediyorum. Meclis erken seçim kararı alırsa hem meclis hem Cumhurbaşkanı seçimi birlikte yapılıyor. Cumhurbaşkanı erken seçim kararı alırsa hem meclis hem Cumhurbaşkanı seçimi birlikte yapılıyor aynı gün. Bakın burada çok önemli bir bilgimiz var. Hakkında meclis soruşturması arkadaşlar, hakkında soruşturma açılmasına karar verilen Cumhurbaşkanı erken seçim kararını ne yapamaz arkadaşlar? Alamaz. Hakkında soruşturma açılan Cumhurbaşkanı erken seçim kararı alamaz. Cumhurbaşkanı istediği zaman erken seçim kararı alabilir. Eğer o karar alırsa meclis ve Cumhurbaşkanı seçimi birlikte ve aynı gün yapılıyor. Arkadaşlar bir de şöyle bir durum var. Cumhurbaşkanı makamı kendiliğinden boşalırsa, aniden herhangi bir sebepten dolayı boşalırsa ne oluyor, nasıl oluyor? Arkadaşlar herhangi bir nedenden dolayı bunlar ne olabilir? Arkadaşlar ölüm olabilir, istifa olabilir, Yüce Divan'da Cumhurbaşkanlığını kaybedebilir engelleyici bir ceza aldığı için. Ölüm, istifa, Yüce Divan'da ceza almak değerli arkadaşlarım. Bunlar Cumhurbaşkanı makamının boşalma nedenleri. Herhangi bir nedenle makam boşalırsa, bakın sınavlık sorunuz.
kırk beş gün içinde Cumhurbaşkanı seçimi yapılır arkadaşlar. Herhangi bir sebeple Cumhurbaşkanlığı makamı boşalırsa kaç günde seçim yapılır? Kaç günde arkadaşlar? kırk beş gün. Ve yeni Cumhurbaşkanı göreve başlayıncaya kadar kim vekalet eder? Yenisi göreve başlayıncaya kadar Cumhurbaşkanı yardımcısı ne yapıyor arkadaşlarım? Vekalet ediyor. Biliyorsunuz eskiden meclis başkanı vekalet ederdi. iki bin on yedi kuralına göre artık Cumhurbaşkanı'nda yenisi göreve başlayıncaya kadar ne yapıyor arkadaşlar? Cumhurbaşkanı yardımcısı vekalet ediyor ve o vekalet esnasında bütün yetkileri kullanabiliyor arkadaşlarım. Yani Genelkurmay Başkanı'na e, ya da şöyle diyeyim, başkomutanlığı ifade edebiliyor, temsil edebiliyor. Arkadaşlar bu durumda kanunları yayımlayabiliyor, veto edebiliyor. Yani bütün yetkilerini yapabiliyor, kullanabiliyor. Bir de arkadaşlarım burada aklımıza bir soru gelebilir. Ya hocam şu an evet bir tane Cumhurbaşkanı yardımcımız var, Fuat Oktay. Peki birden fazla olursa o zaman kim vekalet edecek? Arkadaşlar eğer birden fazla Cumhurbaşkanı yardımcımız varsa o zaman en yaşlı Cumhurbaşkanı, en yaşlı olanı Cumhurbaşkanına vekalet ediyor ve bütün yetkileri kullanıyor. Arkadaşlar eğer Cumhurbaşkanı makamı herhangi bir durumdan dolayı boşalmışsa kırk beş günde seçim yapılır dedik. Cumhurbaşkanı seçimi yapılır dedik. Şimdi arkadaşlar şöyle oluyor. Onu milletvekili seçimiyle ilişkilendirelim. Eğer arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı makamı boşaldığında milletvekili seçimine, genel seçime bir yıl ve daha az varsa, tekrar ediyorum. Cumhurbaşkanı makamı boşaldığında milletvekili seçimlerine bir yıl ve daha az bir süre kalmışsa arkadaşlar meclis seçimiyle Cumhurbaşkanı seçimi birlikte yapılıyor. Cumhurbaşkanı makamı boşaldığında milletvekili seçimine bir yıl ve daha az bir süre kalmışsa, o arada makam boşalmışsa iki seçim birlikte yapılıyor arkadaşlar. Eğer Cumhurbaşkanı makamı boşaldığında genel seçimlere, yani milletvekili seçimlerine bir yıldan fazla bir süre kalmışsa o zaman sadece Cumhurbaşkanı seçimi yapılıyor. T B M M seçimine kadar o Cumhurbaşkanı görevini yapıyor değerli arkadaşlarım. Tekrar ediyorum. Makam boşalırsa seçimlere bir milletvekili seçimlerine bir yıl ve daha az bir süre kalmışsa iki seçim birlikte yapılır arkadaşlar. Makam boşalmışsa ve milletvekili seçimine bir yıldan fazla kalmışsa sadece Cumhurbaşkanı seçimi yapılıyor ve seçilen Cumhurbaşkanımız meclisin süresi bitinceye kadar görevini yapıyor.
Ve her iki durumda da seçilen Cumhurbaşkanı görevini yapıyor ama o yaptığı süreler arkadaşlar dönemden sayılmıyor değerli arkadaşlarım. Şöyle ifade edeyim. Makam boşaldı ve seçim yapıldı kırk beş gün içinde. A kişisi Cumhurbaşkanı seçildi ve o arada milletvekili seçimine diyelim ki dokuz ay vardı. A kişisi o dokuz ay boyunca Cumhurbaşkanlığını yapıyor ve bu neyden sayılmıyor değerli arkadaşlarım? Dönemden sayılamıyor. Yani A kişisine sen birinci dönemini o dokuz ayda yaptın diyemiyorlar. İki kere seçilme hakkı halen duruyor değerli arkadaşlarım. Ve bir sonraki sayfamıza ara seçime bakalım arkadaşlar. Neydi ara seçim? Sadece boşalan üyelikler için sadece boşalan yerlerde yapılan seçime ne diyoruz? Ara seçim diyoruz. Ara seçim kararını kim alır arkadaşlar? Y S K değil. Ara seçim kararını meclis alır. Sorularda uyanık olalım. Bir yasama döneminde, bir dönem kaç yılda artık arkadaşlar? beş yıl. Bir yasama döneminde yani beş yılda bir defa ara seçim yapılır arkadaşlar. Bunlar ana kurallardır. Tekrar ediyorum. Ana kurallar ne diyor? Diyor ki değerli arkadaşlar, boşalan üyelikler için yapılır. Ana kural. Ara seçim kararını meclis alır. Ana kural. Bir yasama döneminde bir defa ara seçim yapılır. Yine ana kural. Genel seçimlere yani milletvekili seçimine bir yıl kala ara seçim yapılamaz. Bir ana kuralımız daha. Değerli arkadaşlarım, diyelim ki dokuz ay var milletvekili seçiminin bitimine, ara seçim yapamıyorsunuz. Genel seçimlerden yani milletvekili seçimlerinden otuz ay geçmedikçe yine yapılamaz. Bakın arkadaşlar, bunları oturtalım. Milletvekili seçiminin bitimine bir yıl ve daha az bir süre kalmışsa ara seçim yapamıyorsunuz. Milletvekili seçiminden otuz ay geçmedikçe ara seçim yapamıyorsunuz. Tekrar ediyorum. otuz ay geçmedikçe yapılamaz. Bir yıl kala, bir yıl kala da ara seçim yapılamaz ve bir yasama döneminde bir defa yapılır. Eğer arkadaşlar altı yüz milletvekilimizden en az yüzde beşlik milletvekilliği boşalmışsa altı yüzün en az yüzde beşi de en az otuz milletvekiline denk gelir. Eğer en az yüzde beşlik milletvekili boşalmışsa üç ay içinde ara seçim yapmak nedir arkadaşlar? Zorunludur. Şimdi sınavda ne çıkabilir? Ne kadar bir milletvekili boşalırsa ara seçim yapmak zorunludur. Kaç arkadaşlar? yüzde beş milletvekili.
Ya da soru şöyle olabilir. yüzde beş milletvekili boş-, boşalmışsa ara seçim ne zaman yapılır? Ne zaman yapılır arkadaşlar? üç ay içinde yapmak nedir? Zorunludur. Yalnız şu özel durumda evet ara seçim yapmak zorunludur, doğru. Ama halen bir yasak devam ediyor. Genel seçimlere bir yıl kalmışsa yüzde beşlik özel durum olsa bile ara seçim yapılamıyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum. yüzde beşlik özel bir durumdur. Yapmak nedir? Zorunlu. otuz ay geçmedikçe yapamazsın yasağı artık yok. Bu yasak kalktı. yüzde beşlik durumda ara seçim yapmak zorunlu ama halen bir yasak var. O yasak ne? Seçimlerin bitimine bir yıl kalmışsa bu durumda bile ara seçim yapamıyorsunuz. Ara seçim bu durumda ne kadar süre içinde yapılır? üç ay içinde. Arkadaşlar bir ilin veya bir seçim çevresinin hiçbir milletvekili kalmamışsa, öldüler veya istifa ettiler. Bir ilin veya seçim çevresinde hiçbir milletvekili kalmamışsa boşalmayı takip eden doksan gün sonraki ilk pazar ara seçim yapmak nedir arkadaşlar? Zorunludur. Bakın şimdi dikkat edin. yüzde beşlik durumda da zorunludur. Bir il veya seçim çevresinde milletvekili kalmazsa yine zorunludur. yüzde beşlikte bir yasak devam ediyor. Bir yıl kala yapamazsınız. Ama bir ilde veya seçim çevresinde hiçbir milletvekili kalmamışsa hiçbir yasak yoktur arkadaşlar. Yapmak zorunludur. yüzde beşlikte üç ay içinde yapmak zorunludur. Bir ilde veya seçim çevresinde milletvekili kalmamışsa bu kez üç ay içinde demiyoruz. Ne diyoruz? doksan gün sonraki ilk pazar ara seçim yapmak zorunlu. Ve arkadaşlar son olarak tablomuzda çok daha net ve anlaşılır hale getiriyoruz inşallah. Ara seçim tablosu. Ana kurallarımız neydi arkadaşlarım? otuz ay, bakın sıfır, otuzuncu ay, dördüncü yıl ve beşinci yıl demişiz. Arkadaşlar otuz ay geçmedikçe, bakın otuz ay geçmedikçe milletvekili seçiminden ne yapılamaz? Ara seçim yapılamaz. Ana kurallardan biriydi. Ve seçimin bitimine bir yıl kala, bakın dördüncü yıldan beşinci yıla kadar bir yıl kala yine ara seçim yapılamaz. Yine bir ana kural arkadaşlar. O halde ne arada, hangi arada yapılabilir? İşte şu otuzuncu aydan dördüncü yıla kadar yeşille gösterdiğim alanda ara seçim yapılabilir normal şartlarda. Ana kurallar bu. otuz ay geçmedikçe yapılamaz, bir yıl kala yapılamaz.
Arkadaşlar özel durumlardan biri birinci durumumuz. Neydi özel durum? En az yüzde beşlik bir milletvekilliği boşalmışsa ara seçim yapmak neydi arkadaşlar? Zorunluydu. Takvim nasıl çalışıyordu? üç ay içinde yapmak zorunlu. Bakın birinci yasak devre dışı. Ben bir de maviyle şununla çiziyorum. Bakın şurada yapılıyor. otuz ay kuralı işlemiyor. Yapılır. Hangi durumda? yüzde beşlik. Arkadaşlar bakın bir yıl kala yüzde beşlik durumda bile ara seçim yapılamaz. otuz ay kuralı devre dışı ama bir yıl kala yapamazsın kuralı devam ediyor. Hangi durumda? yüzde beşlik takvim nasıl işliyor? üç ay içinde. Arkadaşlar son olarak özel bir durum daha yine yapmak zorunlu. İkinci durum, bir ilin veya seçim çevresinin hiçbir milletvekili kalmamışsa boşalmayı takip eden doksan gün sonraki ilk pazar ara seçim yapmak zorunludur. Bakın arkadaşlar kesik çizgilerle kapsamın tamamını aldım. Hiçbir yasak işlemiyor. Ne otuz ay yasağı ne de bir yıl kala yasağı bu durumda işlemiyor değerli arkadaşlarım. Dikkat edelim. İvedilikle toparlıyorum. Bir ilin veya seçim çevresinin milletvekili kalmamışsa hiçbir yasak işlemiyor ve ara seçim yapmak zorunludur doksan gün sonraki ilk pazar. En az yüzde beşlik milletvekili boşalmışsa ara seçim yapmak zorunludur. otuz ay yasağı işlemiyor ama bir yıl kala yasağı devam ediyor ve takvim üç ay içinde yapmamızı da bizlere emrediyor değerli arkadaşlar. Evet, YouTube'da Servan Hoca kanalından bizleri izlemeye devam edin. Like'larınızı atar, yorumlarınızı yazarsanız inşallah daha da güçleneceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.